Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yeni gelen yirmi galibiyet mücadelesini birlikte oynayacağız. Bu mücadelede sizlere faydalı olabilecek birkaç şey söyleyeceğim ve deste önerilerinde bulunacağım. Mücadelede kullanabileceğiniz en iyi deste aslında kendi desteniz. Elinizin yatkın olduğu, alıştığınız deste arkadaşlar. Tabi bu destenin belli bir mantık çerçevesinde olması gerekiyor. Ama her destede bu şekilde olmuyor. Peki nelere dikkat etmemiz lazım? Destemizde tank kartının olması, havaya ve karaya karşı iyi olması, büyü eksiğinin olmaması ve en az bir tane bina kartı olursa sizin için avantaj sağlayacaktır. E, bunlara rağmen gene kendi destenizden memnun değilseniz de birazdan sizlere tavsiye edeceğim destelerden birini kullanabilirsiniz. Peki yirmi galibiyet yaparken e, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? E, eğer arkadaşlar amacımız e, son galibiyeti görmekse on beşe sıfır yapmamız gerekiyor. Çünkü on beşten sonra durum giderek zorlaşıyor ve artık arkadaşlar üst üste mağlubiyetler e, almaya başladığımız zamana geliyoruz. Eğer yeşil taşınız fazla varsa ve on beşe gelmeden iki mağlubiyet alıyorsanız bence hemen bir maçı salın ve tekrar mücadeleyi baştan başlayın. Taş olmayan arkadaşlar da tabii ki de son e, haklarına kadar kullanacaklar. E, maçı salmadan olabildiğince e, en yüksek galibiyete ulaşmaya çalışacaklar. Zaten bu yeni gelen e, ustalık görevlerinden de bayağı bir e, taş biriktirmiş olmalısınız. İyi bir ilerleme kaydettiyseniz. E, onu da böyle emojilere, markete falan harcamadıysanız şimdi kullanmanın tam zamanı. Çünkü arkadaşlar e, taşı harcayabileceğiniz en iyi yer bu oyunda e, yirmi galibiyet mücadelesidir ve ondan sonra da zaten diğer etkinlikler, mücadeleler e, geliyor. Erkenden mağlubiyet alırsanız arkadaşlar dediğim gibi hemen e, maçı salın ve tekrar baştan başlayın. E, benim size tavsiyem budur. Umarım hepiniz e, son galibiyeti görürsünüz. En azından on yedinci galibiyeti alarak profilinize burada e, rozeti ekletebilirsiniz. Şimdi deste önerilerine geçelim. İlk destemiz İskelet Krallığı Kraliyet Devi destesi. İkinci olarak Mezarlık destemiz var. Üçüncü destemiz benim de son zamanlarda beğendiğim İskelet Kral Lav Tası destesi. Dördüncü destemiz Balon Dondurma Kontrol destesi ve son olarak da klasik Pekka destesi var. Bunlardan dilediğinizi mücadelede kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben de şimdi birkaç tanesini mücadelede deneyeceğim. Hemen ilk desteden başlayalım arkadaşlar. Şöyle kopyaladık. Hemen mücadeleye katılıyoruz. Burada da yapıştırdık destemizi. İlk maçımıza geçelim.
Evet, rakibimiz geldi. Tamam, şöyle balıkçımızı atalım. Tomruğumuzun ilk elden gelmemesi kötü oldu. Bir miktar hasar yedik. Tamam, şok birlikleriyle başlayalım. Rakip Beyitçi çıktı. Bakalım kraliyet devimiz neler yapacak. Aslında şuradan yaşlı cadıyı bir atalım. Bakalım minyonlara karşı. Tamam, cadıya kilitlendi orada. Şuraya bir alev topu atacağım ya, ölür mü? Tamam, bebek öldü hiç yoktan. Valkür'ün olması kötü oldu ya. İskelet kral biraz sıkıntı çekebilir. Bu sefer tomruğumuz var ama. Allah'tan tomruğumuz var ya. Yoksa biraz başımız ağrıyabilirdi arkadaşlar. Bizim de mezar taşımız var. Onu da kurduk bir taraftan. Ama şu alev topu yerine bir yıldırım olaydı, Felaket Kulesi'nin işi çok zordu. İksirimizi biriktirelim arkadaşlar. Kral da geriden gelmeye başlasın. Tamam, bu sefer şöyle cadımız geride kalsın, ölmesin. Kule de kilitlendi. Süper oldu. Tamam. Tersten arkadaşlar kraliyet devini atıyorum. Tamam. Alev topuyu çevirebilir miyiz? Neyse, atmayalım. Şöyle şok birlikleri yeterli gelecektir. Şuraya da tomruğumuzu gönderelim. Tekrar mezar taşını kuruyorum. Biraz daha ikili oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Bir, bir yerden kraliyet devini, diğer taraftan da iskelet kralı atacağız. Gene kral şuradan gelmeye başlasın. Şuradan da cadımızı atalım. Şok birliklerini de böleceğim. Bak bak, bir de arkaya doğru atıyor. Kraliyet devini de şuradan yapıştırdık. Hadi minyon sürüsü. Çabuk çabuk çabuk. Öldürmeden. Bir tane vurabildik. Biraz taktik değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle şok birliklerini ikiye bölüyorum.
Neyse kaçırdık ama zararı yok. Şok birliğine gitti. Cadımızı da şuradan attık. Bizi var ya o kadar uğraştırdı ki arkadaşlar. Bu sefer kraliyet devi geriden başlasın. Belki ikinci kraliyet devini çevirebiliriz. Tamam, o gitsin. Bu sefer kaçırmadık. Balıkçıyı da şuradan konumlandıracağım. Şimdi arkadaşlar tekrar cadıyı atalım şuradan. Ne yapacaksın? Minyon sürüsünü mü atacaksın? Atamıyorsun, atamıyorsun. Kraliyet devi kilitlendi. İkinci kraliyet devini çevirdik. Ve Tomruğu da attık oraya arkadaşlar. Ve sağ tarafı yıkıyoruz. Yani rakip bir miktar zorladı. Ee, biz de tabii biraz daha işi erken bitirme şansımız vardı. Neyse, ilk maçın günahı olmaz. Hemen ikinci desteğe geçeceğim. Şöyle destemizi hemen kopyalayalım. Ve burada buraya alıyoruz. Mezarlık destesiyle bakalım neler yapacağız. Benzer bir deste aslında. Bazı ortak kartlar var. Tekrar mezar taşıyla başladık. Köprüden hayalet. Ama mezar taşına öldürmesini istemiyorum. Şuna bir ok atalım. Okçulara ok var arkadaşlar. Bu bizim için iyi. Çünkü mezarlık kullandığımız zaman okçular bizi biraz sinir edebilir. O yüzden okumuzun olması iyi oldu. Şöyle şok birliklerini de ikiye bölelim. Tamam, seni şöyle şuraya çekelim. Şimdi o şeyi sıfırlaması bizim için çok güzel oldu, güçlü madenciyi. Tekrar mezar taşını kuracağım. Köprüde kaldı cehennem ejderhası, sıkıntı oldu bize. Neyse, mezar taşı onu orada oyalayacaktır arkadaşlar. Tamam, kulede zaten onu gördü. Valkür de tam canlı bir şekilde gidiyor. Mezarlığı bence atmanın tam zamanı. Okçuları kullanacak. Şöyle yapalım. Şu hayaleti biraz bir tane daha vurursak öldüremedik mi ya? Sıfır canı kaldı hayaletin. Neyse, aldık. bin altı yüze kadar da düşürdük arkadaşlar. Rakipte bir de şifacı varmış. Tamam, seni şöyle bir alalım buraya güçlü madenci. Ne dersin? Zaten şokçular da onu sıfırlayıp bayağı iyi oldu bizim için. Tamam, terse gitmen bizim için bir şey değiştirmiyor. Mezar taşını da şuradan tekrar kurduk.
Şimdi birazcık rakibi bekleyelim arkadaşlar. Tartabiliriz. Bu sefer cehennem ejderhasını kullanacağım. Valkürümüzü öldürmesin. Sen iskeletlere kilitlen. Şuradan da Valkürümüzü attık. Alev topu çöp olur. Mezar taş, mezarlığı da atıyoruz arkadaşlar. Ne atacaksın? Oklar. İzin verecek misin? Şuraya da best bir ok atıyoruz arkadaşlar ve sol tarafı yok ettik. Artık bundan sonra rakibin bizi alması çok zor. Yani bıraksan iyi olur. İskelet kralı kullanmadık bile. Hadi üç taç yapalım. İzin verir misin bize? Özel gücümüzü de kullanıyoruz. Tam zamanında attık ha. Me- şey felaket felaket diyorum. Cehennem ejderhasında kafası orada bir milyon oldu. Alev topunu da gönderelim bakalım. Ya artık bırak ya. Bırak da yolumuza bakalım. Hala köprüden güçlü madenci falan atıyor. Hadi bir Valkür mezarlık denemesi. Yetmiyor. Süre yetmiyor. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. İkinci maçımızda bu şekilde kazanıyoruz. Hemen diğer maçımıza geçelim. Üçüncü destemiz de tazı destesi. Onu da hemen kopyalıyoruz. Ve buraya alalım. Ödülü de aldık. Bakalım bu desteyle neler yapacağız. Üç destede de mezar taşı varmış arkadaşlar. İyi denk geldi. Uçan makinemizi şuradan atalım. Evet, rakip yıldırım attı. Ve bizim cehennem ejderhasını görmedi. Şöyle madenciyle destekledik. Kuleye kilitlenir miyiz? Biraz zor şu yarasalar yüzünden. Tamam, orada megayı yok ettik. Şöyle şunları da atalım. Bombacı ölüyor mu? Ölmedi. Tamam, zararı yok. Tekrar mezar taşını kuracağım. Ardından arkadaşlar rakip bir atak düzenlemezse lav tazısıyla atağımızı başlatacağız. Evet, tazımızı atalım. Bakalım tersten mi saldıracak, savunmayı mı düşünecek bizi? Golem. Golem geliyor. Bakalım ne yapacağız? Tamam. Şuradan tazı bir geçsin öne. Sen onu al.
Şu mezar taşı birkaç tane daha iskelet geleydi buraya iyi olacaktı bizim için aslında. Şuraya bir hemen acil bir şekilde attık. Ama yeterli gelmedi gibi. Neyse, onlar orada patladı. Şuradan da madencile destek veriyoruz. Özel gücü de kullanacağım birazdan. Son anda kullandık arkadaşlar. Az kalsın ölüyordu. Ok attı, yetmez. İki tane ejder kuleye kilitlendi. Süper arkadaşlar. İki tane de iskelet geliyor oradan. Bayağı bir deştik orayı. Tamam, tazıya kilitlenseydin ya, niye öyle yaptın? Hemen cehennem ejderhamızı da attık oradan. Bombacı nerede bombacı? Yıldırım atmak zorunda kaldı arkadaşlar orada. Bayağı bir rakibi zorladık. Şu gece cadısını da hallediyoruz. Şuradan kralımızı gönderelim. Arkaya da bir madenci atalım. Yanlış karar. yirmi saniye kala golem mi atılır? Tamam, özel gücümüzü de kullanalım. Birazcık iskelet çıksın, kafası karışsın. Mezar taşını da şuraya koyuyoruz. Bu oklar kaç vuruyor? yüz on bir. yüz on bir de oraya alır. Madenciyi de şuraya atalım. Ve bu maçımızı da kazanıyoruz arkadaşlar. Ödülümüzü de, ödül var mı burada? Bu kademede ödül yokmuş. Daha fazla da savaşa girmeyeceğim arkadaşlar. Ee, diğer iki desteği de zaten sizlerin, e, bildiği desteler. Umarım sizler de iyi sonuçlar alırsınız. Hepiniz yirmi galibiyet yapabilirsiniz. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.